Ben Sayın Ali Koç'un en çok bu isimlerden zarar gördüğünü düşünüyorum. Birleştirici olmazsanız bir zaman sonra o kaçınılmaz sonla da yüzleşmek zorunda kalırsınız. Sayın Murat Ülker'in emeği çok büyük, Sayın Aziz Yıldırım'ın emeği çok büyük. Halbuki etrafınızdaki insanların işinizi kolaylaştırması lazım. Acun Ilıcalı'nın olmayışı aslında bu söylentileri biraz da haklı çıkarmış oldu. Bu demeçler Fenerbahçelileri kendi yönetiminden uzaklaştırır. Sayın Aziz Yıldırım konuşmadı ancak bence artık zamanı geldi. sekizinci sezonda da başarı gelmezse bu hepsinden daha ağır ve daha yıkıcı bir sonuç verir. Sayın Aziz Yıldırım, Sayın Aykut Kocaman, sevgili Volkan Demirel de az şeyler yaşamadı.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Bahadır, merhaba.
Merhaba. Fenerbahçe Euroleague şampiyonu oldu. Bununla başlayalım dilersen.
Tüm Fenerbahçe camiasını ve basketbol severleri tebrik ederek sözlerimize başlayalım. Çok büyük başarı, çok büyük bir gurur. Bunun arka planı tabii ki çok iyi bir planlama. Yani anlık bir başarı değil bu. Gerçekten istemezseniz, gerçekten doğru bir planlama yapmazsanız Euroleague şampiyonu olmak kolay değil. Fenerbahçe kupayı ikinci kez müzesine götürmüş oldu ve Anadolu Efes'in de hakkını verelim. Onlar da yine bu kupaya iki kez sahip oldular. Türkiye olarak artık Euroleague'e damga vurmuş bir ülkeyiz bu anlamda. Umuyoruz ki Türkiye'deki basketbol severlerin sayısı da artmış olur ve biz de bu başarılarla gurur duymaya devam ederiz. Bu kupa ilk kazanıldığında, Fenerbahçe bu kupayı iki bin on yedi yılında kazandığında takım sporları ile ilgili olarak en büyük başarı diye lanse edilmişti. Gerçekten de çok önemli bir kupa, çok değerli bir kupa ve bunun devamı da hiç kolay değildi. Devamının gelmesi de Fenerbahçe'nin bu kapıyı açması da ayrıca kıymetli. Fenerbahçeliler çok sevindi. Bununla birlikte ben Türkiye'deki basketbol severlerin de çok sevindiğini düşünüyorum. Fenerbahçe'yi bu anlamda desteklediler. Tabii ki ezeli rekabet var ancak Fenerbahçeliler mutlu oldu. Hatta daha fazlası yaşandı dün akşam. Efes doksan altı yılında Koraç Kupası'nı kazandığında bizler küçüktük ama çok sevindik. Efesli olmayanlar da çok sevindi bu başarının gelmesine ve o yıllardan sonra Türkiye'deki basketbol sevgisi de artmış oldu. Ben Fenerbahçe'nin de bu konuda öncü olduğunu düşünüyorum. Son yıllarda Efes de buna katkı sundu ve Türkiye'deki bu basketbol sevgisi de artarak devam edecektir diye düşünüyorum. Sevgili Bahadır, sen basketbolu benden çok daha yakından takip eden birisin. Sen nasıl değerlendireceksin?
sekiz yıl önceki şampiyonluktan bu yana şube gerçekten büyük badireler atlattı. Yani inişleriyle, çıkışlarıyla ve günün sonunda takımın tekrar Avrupa'nın en zirvesini görebilmesi büyük bir başarı ki. Ya bütçe kısmı çok göze çarpıyor bu konuda. sekizinci sıradaki takımın bütçe sıralamasında bu kadar kendinden emin, bu kadar tecrübeli gibi oynayarak şampiyonluğa ulaşması çok etkileyiciydi. Özellikle Jasikevicius'u her gördüğüm kamerada tebrik edesim geliyor o yüzden benim de. Şampiyonluk sonrasında böyle konularımıza da dönecek olursak İlginç bir anekdot çıktı ortaya. Bu kupa kazanmamızı isteyen Fenerbahçelilere armağan olsun sözü çok ön plana çıktı kutlamalar esnasında.
Burada ben Fenerbahçe Başkanı Sayın Ali Koç'un daha birleştirici bir röportaj vermesini yeğlerdim açıkçası. Tüm camia başarı bekliyordu. Fenerbahçe basketbolda başarılı oldu. Bu noktada Fenerbahçe Başkanı, Fenerbahçe'nin lideri birleştirici olsaydı maç sonunda herkes daha da mutlu olabilirdi. Fenerbahçe Yönetim Kurulu'ndan da benzer açıklamalar geldi. Sayın Erol Bilecik bu yönde açıklama yaptı. Sanki bunlar daha önce konuşulmuş şeyler gibi geliyor bana.
Tüm Fenerbahçelilerin bu başarıya inandığını düşünüyorum. Hatta şöyle bakmak lazım konuya. Fenerbahçe'de yedi senedir Ali Koç yönetiminde gelmeyen başarısızlıktan dolayı Fenerbahçe Kongre üyeleri bir imza kampanyası başlattılar. Yani bu işin temelinde aslında başarı var. Bu insanlar başarı gelsin diye imza veren taraf olarak değerlendirmeli. O yüzden tüm Fenerbahçeliler, en azından benim etrafımdaki tanıdığım isimler Fenerbahçe'nin basketbolda başarılı olmasını istediler, destek verdiler. Abu Dhabi'ye gidenler oldu. Bunu böyle değerlendirmekte fayda var diye düşünüyorum. Birleştirici olmazsanız bir zaman sonra o kaçınılmaz sonla da yüzleşmek zorunda kalırsınız. Sayın Başkan, size çok fazla bilgi geliyor. Gerçekten işinizin zor olduğunu ifade etmem lazım. Halbuki etrafınızdaki insanların işinizi kolaylaştırması lazım. Bu demeçler Fenerbahçelileri kendi yönetimden uzaklaştırır. Yani Euroleague ne kadar oy kazandıracaksa şu an Sayın Ali Koç'a, bu demeçlerde bir o kadar oy kaybettirebilir. Bunun da sağlamasını bence doğru yapmakta fayda vardı. Kupa çok büyük bir başarı, Euroleague kupası çok büyük bir başarı ama eksi yazacak şeyleri de hesaba katıp ona göre bence demeç vermekte fayda vardı diye düşünüyorum. Yöneticiler röportajları sırasında e, bu kupayı Sayın Başkan Ali Koç'a armağan ettiklerini söylediler. Bu da aslında doğru bir ifade şekli değildi bana göre. Önce Fenerbahçe camiasına, Türk basketbol severleri armağan edilmesi daha yerinde olacaktı. İnsanlar şunu düşünebilirler. Yani siz Ali Koç'un başarısını mı istiyorsunuz, Fenerbahçe'nin başarısını mı istiyorsunuz, yoksa orada rol kapmak durumunda mısınız? Birçok soru işareti oluşuyor bu tip açıklamaların ardından ve bu röportajlar aslında Sayın Ali Koç'a da bence fayda getirmiyor. Daha çok zarar veriyor diye yorumluyorum. Bu tip açıklamalardan sonra camiada oluşan atmosferi aslında Sayın Başkan Ali Koç'un daha iyi anlaması lazım. Kimin zarar verdiğini, hangi demeçlerin zarar verdiğini daha iyi analiz edip bence ona göre bir yol haritası çizmesinde fayda var diye düşünüyorum.
Yönetim kademesine yine bakacak olursak Acun Ilıcalı Euroleague finalinde yoktu. Bunu nasıl değerlendirmeliyiz abi?
Sayın Ali Koç'un yeni yönetim kurulunda Acun Ilıcalı'nın olmayacağı yönünde çok fazla söylenti vardı. Euroleague maçları boyunca ve kupa merasiminde Acun Ilıcalı'nın olmayışı aslında bu söylentileri biraz da haklı çıkarmış oldu. Bugün durum böyle ancak tabii ki yarın ne olacağını kestirmek mümkün değil. Geçmiş yıllara bakacak olursak Sayın Ali Koç'un yakın çalıştığı isimlerle bir zaman sonra arasının açıldığı da açıkçası ortada.
Kongre öncesi kulüp gündemine dönecek olursak Aziz Yıldırım Ali Koç görüşmesi de çok konuşuldu abi.
Birkaç ay önce olsaydı bence Aziz Yıldırım Ali Koç görüşmesi daha pozitif bir etki oluşturabilirdi. Bu ikilinin bir araya gelmesi Fenerbahçe'nin geleceği adına bence önemli bir adımdı. Sayın Aziz Yıldırım'ın neler dediğini, nasıl bir yol haritası izlenmesi gerektiğini söylediğini biliyoruz. Kongre tarihini erkene çekmesi gerektiğini ifade etti Sayın Aziz Yıldırım. Muhalefet isimleriyle bir araya gelmesini bir anlamda önerdi Sayın Ali Koç'a. Sayın Aziz Yıldırım'ın neler söyleyeceğini tahmin etmek hiç de zor değildi. Fenerbahçe'deki gerginlik her geçen gün artıyordu. Bu noktada da bir araya gelmeleri kıymetli. Sayın Şekip Mosturoğlu burada devreye girdi. Hem Divan Kurulu Başkanı olması hasebiyle hem de Fenerbahçe'nin tecrübeli eski yöneticilerinden biri olması nedeniyle böyle bir inisiyatif aldı ve iki ismi, iki önemli ismi böyle bir süreçte bir araya getirmek için adım attı. Bundan rahatsız olan isimler de var. Hem Sayın Ali Koç'un etrafında hem Sayın Aziz Yıldırım'ın etrafında, ancak Sayın Ali Koç'un etrafında rahatsızlığın daha fazla olduğunu ben öğrendim açıkçası. Ataşehir arazisi konusu var. Birkaç gündür bu gündemde. Fenerbahçe oradan gelecek parayla Bankalar Birliği borcunu kapatabilir. Bu da aslında Sayın Ali Koç'la Sayın Aziz Yıldırım'ın ilk zamanlarda bir araya gelmesiyle çözülebilecek bir şeydi. Sayın Murat Ülker'in emeği çok büyük, Sayın Aziz Yıldırım'ın emeği çok büyük. Toparlayacak olursak Fenerbahçe'de kongre süreci hızlanacak gibi geliyor bana. Şimdi iki taraf konuştu, bu konuşulanlar sindirilecek. İki taraf da bir karar alacak. Bugüne kadar Sayın Aziz Yıldırım konuşmadı ancak bence artık zamanı geldi.
Peki Ali Koç kongreyi öne çekmezse ne olur abi?
Eğer böyle devam ederse olağanüstü kongre için imza verenlerin sayısı bence daha da artacaktır diye düşünüyorum. Kendisine bu yönde çok sağlıklı bilgi geldiğini de düşünmüyorum açıkçası. Çünkü birçok imza noktasını ben gezdim, dolaştım, gördüm. Rakamlara da aslında bir anlamda hakim oldum. İmzaların sekiz bin civarında olduğunu söylüyor. Bu imza sayıları toplanacak ve gerçek rakamı hep beraber öğrenmiş olacağız. Eğer süreç böyle devam ederse Fenerbahçe camiasının birlikteliği konusunda da sıkıntılar yaşanır. Hem de Fenerbahçe'nin saha sonuçları bu anlamda olumsuz olur. Bu kongre yaşanmadı. Sezonun ilk maçı oynanacak. Fenerbahçe tribünlerinin buna kayıtsız kalması mümkün değil. Diğer yandan bundan futbolcuların teknik heyetinin olumsuz etkileneceğini ifade etmek mümkün. Bunu görmemek de aslında tuhaf bir durum. İlla ki gören isimler vardır ancak bunun doğru değerlendirilmesi lazım. Başarısız geçen yedi yıl altı yıldan daha zor oldu. Ama sekizinci sezonda da başarı gelmezse bu hepsinden daha ağır ve daha yıkıcı bir sonuç verir. Bence Fenerbahçe yönetiminin, başta Sayın Ali Koç'un bunları da düşünerek o şekilde karar vermesinde fayda var. Kendisini başkanlığa layık gören birçok insan şu anda mesafeli ya da uzak duruyor. Hatta imza verenlerin olduğunu ben bizzat biliyorum. Bence tüm bunları da Sayın Ali Koç'un göz önünde bulundurması lazım.
Ali Koç şampiyonluk yaşamadan ayrılmak istemiyor gibi bir konu da var abi.
Fenerbahçe yedi sezon içerisinde en az bir şampiyonluk yaşamalıydı. Fenerbahçe Yönetim Kurulu anlaşılan başarı gelmeden bırakmak istemiyor. Fenerbahçe camiasının bu anlamda gerginlik yaşadığını gözlemlemek mümkün ve bu gerginlik de her geçen gün daha da artmış durumda. Her şey şampiyonluk mu? Bence değil ama Fenerbahçe'nin kurumsal hafızasına da geri dönmesi lazım. Bu anlamda camia birlikteliği, nasıl şampiyon olunduğu konuları da Fenerbahçe'nin gündeminde olmayan konular. Bir noktada da sadece başarısızlık değil ancak Fenerbahçe'nin o bilinen genlerine, kurumsal hafızasına da geri dönmesinde fayda var diye düşünüyorum. Eğer bu yaşanmazsa Fenerbahçe'de daha büyük bir tehlike aslında kendini gösterecek. Fenerbahçe taraftarının maçlara ilgi göstermemesi, stada gelmemesi, takımını desteklememesi şeklinde vücut bulabilir. Bu da ilerleyen yıllar için Fenerbahçe için daha büyük tehlike. Hangi takım olursa olsun stadında taraftarını görmek ister, taraftar desteğini arkasına almak ister ve bu hava yakalandığı zaman da şampiyonluğun gelmesi çok daha kolaylaşır. Fenerbahçeli taraftarlar eskisi kadar yoğun bir şekilde maçlara gitmiyorlar. Bunun da haklı gerekçesi olamayabilir ancak Fenerbahçelilerin mutsuz ve umutsuz olduğunu ifade etmek lazım. Fenerbahçelilerin takımlarıyla, kulüpleriyle gönül bağının kopmaması için Fenerbahçe Yönetim Kurulu'nun artık bir karar almasında fayda var. Fenerbahçe'nin kulüp siyasetiyle ilgili olarak değil ama Fenerbahçe'nin bir noktada da Sayın Aziz Yıldırım'dan daha çok faydalanması gerektiğini düşünüyorum. Eğer Sayın Ali Koç yola devam edecekse yine Aziz Yıldırım'a ihtiyacı var. Diğer yandan Sayın Aziz Yıldırım'ın daha çok bence yönlendirici olmasında, öne çıkmasında, camiaya liderlik etmesinde de fayda olduğunu söylemem lazım. Fenerbahçe çok olağanüstü günlerden geçiyor. Bu noktada da bence Sayın Aziz Yıldırım'a büyük iş düşüyor. E Fenerbahçe'yi bir gemi olarak düşünecek olursak gemiyi limana yanaştıracak kaptan olarak Sayın Aziz Yıldırım ismi ön plana çıkıyor bence. Şu an için tabii ki herhangi bir başkan adaylığı söz konusu değil. Bu konudaki fikrini de dile getirmedi, herhangi bir açıklama yapmadı. Ancak şu an yaşananlara ve Fenerbahçe'nin geçmişteki gerçeklerine baktığımız zaman Sayın Aziz Yıldırım'ın yol göstericiliğine Fenerbahçe'nin ihtiyacı var gibi duruyor.
Ali Koç kötü ayrılmamalı diyen bir kitle de var abi. Katılır mısın?
Başkan Ali Koç Fenerbahçe'ye küsmemeli. Bence de iyi ayrılmalı. İlla ki bir gün ayrılacak. Ayrıldıktan sonra da Fenerbahçe'ye maddi manevi desteğini devam ettirmeli. E, bu noktadan bakanlar ancak şunu da hesaba katmak zorundalar. Fenerbahçe'de hep iyi ayrılıklar yaşanmadı. Sayın Aziz Yıldırım, Sayın Aykut Kocaman, sevgili Volkan Demirel de az şeyler yaşamadı. Bunu bu şekilde yorumlayanların da bu isimleri de hatırlamasında fayda görüyorum. Bu isimlerle Sayın Ali Koç'un görüşmesi camia birlikteliğine de büyük katkı sağlayabilirdi. Diğer yandan Sayın Ali Koç Fenerbahçe camiasını birleştirebilseydi bu anlamda başarı da çok erken gelirdi diye düşünüyorum. Ali Koç'la Aziz Yıldırım'ın bir araya gelmesini istemeyen isimler var demiştik ancak bu isimler Sayın Ali Koç'un etrafında daha fazlalar. Aslında bu isimler için büyük bir konfor alanı da oluşmuş oldu. Yani Sayın Ali Koç'a belli şekilde yönlendirme yaptılar. Ben Sayın Ali Koç'un en çok bu isimlerden zarar gördüğünü düşünüyorum. Sayın Ali Koç eğer bunu kabul ederse bence bundan sonra işleri daha da kolaylaşacak. Çünkü bu isimler Sayın Ali Koç'a hiçbir fayda sağlamadılar. Sayın Aziz Yıldırım'la karşı karşıya gelmelerine sebep oldular. Sayın Ali Koç, Sayın Aziz Yıldırım'la bir araya geldiğinde yanlarında bir tek Şekip Mosturoğlu vardı. Fenerbahçe gönüllüleri olayında da yine Fenerbahçe Yönetim Kurulu'nun inisiyatif almadığını ve Sayın Ali Koç'un da yanında olmadığını görüyoruz. Bununla birlikte Fenerbahçelileri üzen bir haber var. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Fenerbahçe'de birçok kongre üyesi ihraç edildi. Bunların başında da Fenerbahçe'nin efsanesi Sayın Oğuz Çetin yer alıyor. Bir noktada da Fenerbahçe yönetiminin müdahil olması lazımdı. Şu durumda bu kadar olumsuzluk yaşanırken Fenerbahçe'nin efsanesi Oğuz Çetin'in belki de bir ihmal sonucu ihraç edilmesi hoş bir durum değil. Fenerbahçeliler bunu hoş karşılamayacaktır. Süreçleri daha yakından takip etmesi lazım Fenerbahçe Başkanı'nın, yönetim kurulunun. Bu belki genel kurulda alınacak bir kararla, af kararıyla geri dönebilir ancak bunlar bazen de geri dönüşü olmayan hasarlar da bırakabilir diye düşünüyorum.
Peki Fenerbahçe yönetiminin kısa vadede ne yapması lazım abi?
Fenerbahçe Yönetim Kurulu kongre tarihini resmiyete dökmeli, Mourinho ile ilgili de artık kararını vermeli diye düşünüyorum. Çünkü herkes bu iki kararın sonucunu bekliyor ve bu iki karar Fenerbahçe'nin gelecek sezonunu etkileyecek en önemli iki konu. Fenerbahçe'de mevcut gündemin değişmesi için Fenerbahçelilerin gelecek sezona daha umutla bakabilmesi için kongre gerekli. Ancak kongrenin sağlıklı olması için de bence Fenerbahçe'nin en az üç adaylı bir kongre yaşaması gerektiğini düşünüyorum. Bir noktada tabii ki bunu şartlar belirleyecek, kimin aday olduğu belirleyecek. Ancak Saadettin Saran aday olursa Sayın Aziz Yıldırım'ın da aday olacağını söyleyelim. Şartlar olgunlaşırsa belki de Mehmet Ali Aydınlar da aday olacaktır diye düşünüyorum. Şu an için resmi bir kongre tarihi yok. Adaylar resmi olarak tabii ki açıklanmadı kongre tarihi belli olmadığı için, ancak sürpriz isimlerin de aday olabileceğini düşünüyorum. Haftaya baktığımızda sonuna geldik. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle.